İyi günler değerli arkadaşlar. Birinci haftaki dersimizde sizlerle birlikteyiz. İşaretler ve Sistemler dersinin ilk konusu ayrık zamanlı işaretler ve sistemler ana başlığı altında verilecektir. Günümüzde sayısal devrelerin gittikçe hızlan küçültülmesi ve ucuzlaması sayısal işaret işleyicileri birçok ticari ürün ve uygulamanın ayrılmaz parçası haline getirmiştir. İşaretlerin sayısal bilgisayar ya da özel amaçlı donanımda bir sayı, sayılar dizisi olarak gösterilmesi ve bu işaret dizisi üzerinde çeşitli işlemler yaparak istenilen bir, bir bilginin bu diziden elde edilmesi sayısal işaret işleme olarak tanımlanmaktadır. Sayısal işaret işlemede işaretlerin örneklenmesi ve sayısallaştırılması sorun olmaktadır. Sayısal yöntemler ile işaret işleme mümkün olduğunda tercih sebebidir. Bu tercihte sayısal işaret işlemenin bazı avantajları rol oynamaktadır. Bu avantajlar aşağıda sıralanmıştır. Şimdi bunları görelim. Birinci olarak şunu söyleyebiliriz. Sayısal işlemciler yazılım ya da donanım hatası ile devre dışı kalmadıkça doğru ve kesin olarak çalışırlar. Buna mukabil analog devrelerde ise sıcaklık, basınç, nem ve bunun gibi farklı ortam şartlarına bağlı olarak çalışma karakteristikleri değişebilmektedir. Yine sayısal işlemciler sayısal kelime uzunluğu gerekli doğruluğa uygun seçilerek istenen seviyede kesinlik sağlayabilirler. Buna mukabil analog devrelerin ise kullanılan devre elemanlarının çalışma toleranslarına bağlı olan bir kesinliği mevcuttur. Yine sayısal işaretler güvenlik için analog işaretlere göre çok daha kolay şifrelenebilirler. Sayısal işaretler bilgi kaybolmaksızın boyutu küçültülerek sıkıştırılabilirler. Yine bir başka avantaj, sayısal işlemcilerde donanıma dokunmaksızın yazılım değişikliğiyle işlemlerde değişiklik ve güncelleme yapmak mümkündür. Yine bir başka avantajı e, sayısal işaretlerin, sayısal bilgiyi saklamanın maliyeti çok daha düşük ve güvenilirliği daha yüksektir. Yine bir başkası, sayısal işlemcilerin elektriksel gürültüye duyarlılıkları yok denecek seviyede düşüktür.
Bütün bu avantajlarından dolayı sayısal işaret işleme aşağıda sıralanan güncel elektronik sistemlerde yoğun olarak kullanılmaktadır. Örneğin ses sistemleri, bir başka sayısal işaretlerin, sistemlerin kullanıldığı dal görüntü sistemleri, bir başka dal tıbbi görüntüleme ve teşhis sistemleri, yine bir başka dal veri ve görüntü iletim ve saklama sistemleri, bundan başka radar sistemleri, uydu uzaktan görüntüleme sistemleri, sayısal kontrol sistemleri ve e, sonar sistemlerini örnek olarak verebiliriz. Tabii bu örnekleri artırmak mümkündür. E, bu e, örnekler sadece e, birkaç ana dalı göstermektedir. Şimdi işaretin tanımını verelim. E, fiziksel bir sistemin durumuna veya davranışına ilişkin bilgi taşıyan ve bununla birlikte bir ya da daha fazla bağımsız parametreye bağlı olarak değişim gösteren her türlü büyüklüğe işaret adını veriyoruz. Buna göre aşağıda sıralanan büyüklükleri işaret olarak kabul edebiliriz. Ee, neymiş bunlar? Hemen onları görelim. Örneğin mobil telefonlar arasında paylaşılan bilgiler, radyo dalgaları, banka faiz oranları, uzay araçlarından yeryüzüne gönderilen görüntüler, ülkedeki işsizlik oranı, elektrokardiyografi ve yine e, örnek olarak verebileceğimiz son e, kısım seçim sonuçlarına ait oranlar. Bunlar e, şimdi işaretin boyutunu görelim. İşaret bir, iki veya n bağımsız parametrenin fonksiyonu olabilir. Örneğin bankaların faiz oranları bir bağımsız parametrenin yani zamanın fonksiyonudur. Bu tür işaretler bir boyutlu işaretler olarak adlandırılacaktır. Görüntü işaretinde ise her iki bağımsız parametrede uzaysal boyutludur. Şimdi işareti, e, işaretin türlerini göreceğiz arkadaşlar. İşaretleri zamana göre değişimleri dikkate alınarak ikiye ayırabiliriz. E, bunlardan birincisi sürekli zamanlı işaretler ve ikincisi ayrık zamanlı işaretler. Bunları örnek üzerinde şimdi görmeye çalışalım. Konuşma ve ısı fonksiyonları sürekli zamanlı işaretlerdir. Örneğin şekil bir bir ve şekil iki ikide görülen işaretler sürekli zamanlı işaretler olarak örnek olarak verilebilmektedir. Mesela şekil bir bire baktığımızda bakınız arkadaşlar, sıfır ile belli bir zaman aralığı içerisinde, ki bu zaman aralığı sürekli bir zamandır, Bu işaret e, bütün genlik değerlerini alabilmektedir. Bütün genlik değerlerini alabildiği için biz buna genliği kuantalanmamış işaret diyoruz. Genliği kuantalanmamış. Genliği kuantalanmamış sürekli zamanlı işarete örnek olarak bu şekilde verebiliriz. Ee, buradan hareketle işaretin genliğinin e, sürekli olarak her türlü değeri alabildiğini buradan görebilmektesiniz. Buna aynı zamanda analog işaret de denir. Yani bu işaret aslında bir analog işarettir. E, buradan hareketle ne söyleyebiliriz? Analog işaret e, hem zamanda hem de genlikte sürekli işarettir. Yani zamanın her anında her türlü genlik değerini alabilen işarettir. Ee, burada genliği kuantalanmış sürekli zamanlı işareti görmektesiniz. Bakınız sıfır ile belli bir T bir zaman aralığı içerisinde e, bu işaret sürekli olarak süreklidir daha doğrusu. Fakat e, bu sürekli zaman içerisinde alabildiği genlik değerleri sınırlıdır, belirlidir. Her türlü genlik değerini alamaz. Örneğin e, başlangıçta bir değerini alırken e, bir sonraki aşamada üç değerini, yine bir sonraki aşamada e, altı değerini, e, bir sonraki aşamada yedi değerini e, ve bu şekilde işte beş değerini, üç değerini, iki değerini, bir değerini almak suretiyle belirli genlik değerlerini alabilmektedir. Sadece belirli genlik değerlerini. Yani gördüğünüz gibi bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk gibi değerler alamamakta bu X T işaretimiz. Dolayısıyla bu işaret genliği kuantalanmış sürekli zamanlı işaret olarak adlandırılır. Yani işaretin genliği ayrık değerler alabilmektedir. Bundan başka işaretleri genliklerine göre de iki gruba ayrılabiliriz. Bunlardan birincisi sürekli genlikli işaretler, ikincisi ayrık genlikli işaretler. Günün belirli bir vaktinde bir ilde kayıt edilen hava sıcaklığı ayrık zamanlı bir işareti oluşturmaktadır. Örnek olarak şekil bir üç ve şekil bir dörtte görülen işaretler zamanın sadece belirli anlarında tanımlanmış oldukları için ayrık zamanlı işaretlerdir. Şimdi şekil bir üçe bakalım arkadaşlar. Bakınız, e, bu zamanda ayrık bir işarettir. Zamanda ayrık bir işarettir. Gördüğünüz gibi e, şu ara değerlerde, yani t bölü iki ya da üç t bölü iki anlarında bu işaret değer alamamakta. Gördüğünüz gibi. Zamanda ayrık bir işaret. Fakat e, bu işaret gördüğünüz gibi e, eğer bu örnekleme aralığını değiştirirseniz Yani şu örnekleme aralığını, T aralığını, iki T, iki T'yi, üç T'yi değiştirecek olursanız bütün genlik değerlerini alabildiğini görmektesiniz. Yani şu ara değeri, şuradaki ara değeri, şuradaki ara değeri ve e, bu iki değer arasında birden fazla birçok değer alabildiğini görmektesiniz. Dolayısıyla bu işaret aslında zamanda e, ayrık bir işaret olmakla beraber genlikte sürekli bir işarettir. Genlikte sürekli bir işarettir. Dolayısıyla bütün genlik bu zaman aralığı içerisinde bütün genlik değerlerini alabileceği için e, genliği kuantalanmamış ayrık zamanlı işaret olarak adlandırılmaktadır. Bu ayrık zamanlı işarettir bakın arkadaşlar. E, şekil bir birdeki işaretin e, T anlarında örneklenmesi ile elde edilmektedir. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de şekil bir nokta dörde bakalım. Bakınız burada da genliği kuantalanmış ayrık zamanlı işaret görülmekte. Bakınız bu işaret ayrık işaret, zamanda ayrık işaret. Gördüğünüz gibi sıfır T, iki T, üç T, dört T. Bununla birlikte her türlü genlik değerini alamamakta. Yani gördüğünüz gibi sıfır anında bir değerini, T anında üç değerini, iki T anında altı değerini, üç T anında yedi değerini, dört T anında beş değerini, beş T anında üç değerini, altı T anında iki değerini ve son olarak yedi T anında bir değerini almaktadır. Dolayısıyla bu işaret hem zamanda ayrık hem de genlikte ayrık bir işarettir. Ve biz bu işarete sayısal işaret adını veriyoruz. Yani neymiş? Sayısal işaret hem zamanda hem de genlikte ayrık olan işarete sayısal işaret adını veriyormuşuz. Şimdi e, analog ve sayısal işaretlerin tanımlarını verelim. Hem zamana hem de genliğe göre sürekli olan işaretlerdir analog işaretler. Gerilim ve akım gibi işaretler analog işaretlerdir. Bu türden işaretlerdir. Yani sürekli zamanlı bir işaret sürekli bir aralık içinde herhangi bir değeri alabilir. Bakınız belirli değerleri değil, herhangi bir değeri alabilmektedir. Gelelim sayısal işaretlere. Ayrık zamanlı işaretin genliği sadece ayrık değerler alabiliyor ise, bakınız ayrık zamanlı işaretten bahsediyoruz. Ayrık zamanlı işaretin genliği zamanın her anında bütün değerleri değil, sadece ayrık değerler alabiliyorsa bu işarete sayısal işaret adı verilmektedir. Mobil telefon ile gönderilmiş bir mesaj sayısal bir işarettir. Sayısal işaretlerin diğer bir yaygın uygulama alanı sayısal bilgisayarlardır. Kullanılan bilgisayarların kelime uzunluğuna bağlı olarak işaretin değeri sınırlanır. Bit sayısı B olan bir bilgisayarda birbirinden farklı iki üzeri B ayrık işaret aynı anda gö- gösterilebilir. sekiz bitlik, dolayısıyla sekiz bitlik bir bilgisayarda aynı anda iki yüz elli altı farklı sayısal işaret değeri gösterilebilmektedir.
Ayrık zamanlı işareti bir sayısal işarete dönüştürmek için her ayrık andaki genliği bir kuantalama seviyesine atamak gerekir. Tabii bu e, atama sırasında e, bir yuvarlatma yapılmaktadır. Yuvarlatmadan dolayı ortaya çıkacak hata kuantalama hatası olarak adlandırılmaktadır. Evet arkadaşlar, e, bu haftaki dersimizin sonuna geldik. E, kısaca bu hafta e, işaretleri tanıdık, e, işaretleri sınıflandırdık e, ve dolayısıyla e, analog ve e, bu derste kullanacağımız sayısal işaretleri tanım olarak görmüş olduk. E, bundan sonraki dersimizde bu işaretleri daha detaylı bir biçimde incelemeye devam edeceğiz. E, bir sonraki derste, yani ikinci haftanın dersinde e, buluşmak üzere.